MİNİCİK BAKMAYA BİLE KIYAMAYACAĞINIZ BİR YAVRU KEDİ. Bir minibüs şoförü hızla geliyor. O yavru kedinin üzerinden geçiyor. Yetmiyor, geri geri gelip ikinci kez eziyor. İzleyen herkesin vicdanını sızlatan o görüntüler var şimdi sırada.
Kedimizi göz göre göre ezdi. Hiçbir şey olmamış gibi kafasına göre çekip gidiyor.
Yola fırlayan kediyi ezdi.
Bu bir insan olabilirdi, bir çocuk olabilirdi.
Tekrar geri geri geldi. Kısacık da olsa hayvanın can çekişmesini izledi. Üzerinden ikinci kez geçti gitti.
Sanki bir cenaze var 2-3 gündür. Yani o kadar bakıp büyütüp yetiştiriyorsun. O kadar emek veriyorsun. Çocuğum elbiselerini kokluyor ve ağlıyor.
Kocaeli'de yaşayan 47 yaşındaki Fikret Çetinkaya yavru kediyi sahiplenmiş, köpeğiyle ikisine evladı gibi bakmıştı.
Küçücük bir yavruydu. Biberonla, sütten büyüttük, yetiştirdik.
Bu sürücü küçücükken büyüttükleri yavruyu onlardan kopardı.
Yetmemiş gibi duruyor ve tekrar geri vitese takıp aracı üzerinden geçiyor. Hiçbir şey olmamış gibi çekip gidiyor.
Minibüs şoförünün yapmadığını evin köpeği yaptı. Ölen kedinin başından ayrılamadı.
Benim bir tane 10 yaşında bir kızım var. Çocuğun psikolojisi, hanımın psikolojisi ve bizim psikolojimiz çok bozuldu.
Şikayetçi olduğu o sürücü yaptığının bedelini sadece para cezasıyla ödedi.